Sağ olun. Selamun aleyküm. Nasılsın teyzem, iyi misin? Ne var ne yok Yusuf? İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür. İyi, çalışıyorum.
Ne var ne yok Halil, iyisin?
İyidir valla.
İyi. Dersler nasıl Halil? Ayşe, sen okuyor musun?
Hı hı.
Nerede okuyorsun?
75. Yıl Ortaokulu.
Dersler nasıl Ayşe?
Güzel.
Tamam. Sen beni tanıyor musun?
Hı hı.
Tamam. Çok memnun oldum. Ayşe, bu senin. Halil, bu da senin. Dur dur sen Yusuf için. Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, bu da senin. Bu senin. Bu da senin. Tamam, peki. Çok teşekkür ederim. İnşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Teşekkürler.
Sayın Valim, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Sizler de buralarda komşususunuz herhalde. Biz böyle her hafta aileleri ziyaret ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil hocam.
Görüşürüz yine.
Teşekkür ederim. Burada
Tanıştığımıza memnun oldum. Geliriz biz her zaman.
Evet, inşallah.
Siz kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir şey değil.
Ayşe, sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Halil, çok teşekkürler. Sağ olasın. Hadi hoşça kalın. Sağ olun.
Hadi güle güle. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hadi Ayşe, hoşça kal.